23 Nisan Bayramı'nı 92. yılını büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Sevgili atam bundan 92 yıl önce kurduğun ve çocuklara armağan ettiğin bayram artık uluslararası çocukların katılımıyla kutluyoruz. Dünya çocukları bizim çocuklarımız da ülkemiz insanlarıyla tanışıp kaynaşıyorlar. Bu anlamda coşku ve güzellikler yaşıyoruz. Ne yazık ki ulusal egemenliğimiz için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Ülkemizde bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ABD ve AB'den gelip iç işlerimize karışan yabancılarla dolup taşıyor. Şimdi de kendi yasalarında 301'e benzer anayasa maddesi olduğu halde bu maddeyi değiştirin diyorlar. Kısacası anayasamızı Haçlı irticanın isteği doğrultusunda değiştirin diyorlar. Bugün büyük bir insanlık dramı yaşıyoruz. Demokrasi adına, üniter laik sosyal hukuk devleti adına dünyada eşi benzeri görülmemiş hukuk katliamları yaşıyoruz. Hukuk adına siyasilerimiz ABD ve AB kapılarında kıvranmaktan fabrikaları yani üretim alanlarını açmak yerine tüketim için büyük çoğunluğu yabancıların tekelinde olan iş merkezleri ve alışveriş merkezlerinin açılışını yaparak oyalıyorlar. Aynı ihanetler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden beri yapılıyor. Bunların sona ermesi dileğiyle şehit kanlarıyla sulanmış bu cennet vatanın kıymetini bilen herkesin ulusal egemenlik ve çocuk bayramını kutluyoruz.